Ve huvellezî cealekum halâife fil ard ve rafa'a ba'dakum fevka ba'd derecâtin liyebluvekum fîmâ âtâkum inne rabbeke seri'ul ikâb ve innehu legafûrur rahîm. Sadakallahul azîm. O Allah ki sizi yeryüzünde halife yaptı. O Allah ki sizin bir kısmınızı diğerlerinizden üstün yaptı. Derece derece mütefavit yaptı. Verdiği nimetlerle sizi sigaya ve imtihana çekti, imtihana tabi tuttu. Sizi yaratması, sizi üstün yaratması, nimetleriyle perverde etmesi, halife yapması ayrı bir nimettir. Sonra sizi farklı yaratması da ayrı bir nimettir. Kiminizin köylü olma kabiliyetinde, kiminizin şehirli kentli olma kabiliyetinde, kiminizin asker olma kabiliyetinde, kiminizin sanayici olma kabiliyetinde, kiminizin okumuş olma kabiliyetinde, ayrı ayrı kabiliyet ve istidatlarda yaratmak suretiyle çeşit çeşit isimlerinin cilvesini gösterdi. Bu da ayrı bir nimettir. Ya bütün insanlar hepsi müsavi olsaydı, ya bütün insanlar emsal olsaydı, misiller birbirini iter. Atomlar arasında dahi şayet ikisi de pozitif yüklüyse birbirini iter. Biri zait, biri nakıs olacak ki izdivaç oluversin. Kadın erkek gücünde olsa, yanlış bir yola kadınlığı sevk eden feministler yanlış bir yola girmişlerdir. Kadını hoyratça erkek yapma yoluna girmişlerdir. Mevzumuz değil bu. Bunu yerinde anlatacağım inşallah Teala. Erkeğe müsavi hale getirseler, bu müsavi hale gelmez, emsal dengesizliğe sebebiyet verir. Emsal birbirini iter. Mütefavit yaratılmak suretiyle insan, arslanlar gibi tek başına değil de, tilkiler gibi bir araya gelerek yaşama durumunu kazanmıştır. Koyunlar gibi bir araya gelip cemaat halinde yaşama durumunu kazanmıştır. Çünkü bir insan bütün sanat kabiliyetlerine haiz olamaz. Öyle olsaydı, her insan öyle yaratılsaydı, her insan öyle olsaydı insanın vakti kafi gelmeyecekti her şeyi yapmaya. Kunduracılık yapsaydı berber olamayacaktı. Berber olsaydı terzi olamayacaktı. Bütün sanatları inkişaf ettiremeyecekti. Herkes asker olsaydı olmayacaktı. Herkes sanayici olsaydı olmayacaktı. Herkes rençber olsaydı yine olmayacaktı. Böylece bir cemiyeti meydana getirme hususunda her birisi bir kaşık su ile örfaneye iştirak eder gibi edecek ve bir cemiyet yapısı kendi kendine teşekkül edecek. Fert cemiyetten ayrıldığı zaman yaşayamayacağını anlayacak. Ferdi kuvvetiyle Herkül gibi dahi olsa cemiyete dehalet ettiği andan itibaren bir milletin kuvveti kadar kuvvet kazanmış olacaktır. Ben mensup olduğum 30 milyonun kuvvetini taşıyorum. O kadar kuvvetliyim. Bana haksız inen bir yumruk 30 milyonu inletir.
Ben bir ecnebi tarafından öldürülürsem 30 milyon kükreyi verir Kıbrıs'ta olduğu gibi. Bir millete dayanmak, bir cemiyete intisap etmek suretiyle kuvvet kazanmışım. Binaenaleyh ayetin altında seni halife olarak yarattığını ilan eden Kur'an-ı Mucizül Beyan, halife için raiyet gerektir, raiyet için cemiyet gerektir. Hemen cemiyetin temel kaidelerini de söylüyor. Diyor ki birbirinizden mütefavit olarak yarattı, derece derece yarattı. Bununla hem sizi imtihan etti, nice gözü dönmüşler, hakikati görmezler. Sadece meseleleri maddeyle değerlendiren materyalistler vardır ki, sosyal adalet diye tutturmuşlardır. Yeryüzünde adaletsizlikten bahsetmektedirler. Bu hakikati göremediklerinden bu bunlar için bir imtihandır. Camiye gelen mümin bu imtihanı kazanmış, öbürleri ise bu imtihanı kaybetmişlerdir. Allah'a zulüm isnat etmekle kaybetmişlerdir. Kainattaki muadeleyi inkardan kaybetmişlerdir. İslam'ı hor gördüklerinden kaybetmişlerdir. Allah'a binlerce hamdü sena olsun. Biz bu muadeleyi görüyor, inanıyor, iliklerimize kadar hissediyor, mevcudiyetini müşahede ediyor gibi bir haleti ruhiye içindeyiz. Bundan dolayı binlerce hamd ve sena olsun.